Herkese merhabalar değerli izleyenler. Fenerbahçe Can Bartu tesislerinden karşınızdayız. Fenerbahçe Futbol A takımımız bildiğiniz gibi yarın Türkiye saatiyle saat 20'de mabedimizde UEFA Şampiyonlar Ligi 2. ön eleme rövanş maçında İsviçre ekibi Lugano'yu konuk edecek. Karşılaşma öncesi son antrenmanımız için tesislerimizde hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Son antrenmanımızda teknik direktörümüz Jose Mourinho yönetiminde başlayacak. Isınma bölümüyle başlayacak antrenmandan detaylarımızı ve notlarımızı her zaman olduğu gibi sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. İlk 15 dakikası basına açık yapılan antrenmanımız an itibariyle başladı. Futbolcularımız ısınma bölümüne başlarken aynı zamanda kalecilerimiz de, kaleci antrenörümüz Sandro Zuic ve Yasin Ciral'la beraber çalışmalarına başladı. Teknik direktörümüz Jose Mourinho yönetiminde Lugano ile oynayacağımız rövanş maçının hazırlıklarını sürdürürken bazı notları paylaşalım. Karşılaşmanın hakemi İngiltere Futbol Federasyonu'ndan Robert Jones olacak. İngiliz hakemin yöneteceği karşılaşma, tekrar hatırlatalım. Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Spor Kompleksi'nde yarın 20'de oynanacak. Şu an son antrenmanımızı yaparken saat 8'de de, yani saat 20'de teknik direktörümüz Jose Mourinho ve bir futbolcumuz basın mensuplarının sorularını yanıtlayacak karşılaşma öncesi. Şampiyonlar Ligi 2. ön eleme ilk maçında rakibimizi 4-3 mağlup etmiştik deplasmanda. 23 Temmuz Salı günü Türkiye saatiyle 21.30'da oynadığımız karşılaşmada takım kaptanımız Edin Dzeko'nun 3 golü ve Ferdi Kadıoğlu'nun takımımız adına kaydettiği 4. golle rakibimizi 4-3 mağlup etmiştik. Aynı zamanda milli futbolcumuz Ferdi Kadıoğlu da 200. maçına çıkmıştı. Geçtiğimiz Lugano ile oynanan ilk maçta 200. maçına çıkarken aynı zamanda Sezonun kendisi adına ilk golünü de kaydetmişti. Başarılı futbolcumuz Ferdi Kadıoğlu maç sonrasında da kendisiyle hatırlayacağınız üzere röportaj yapmıştık. Daha sonrasında takımımız bir gün izinli ve dinlenerek geçirdikten sonra maç haftasını yapılan ilk antrenmanda başta takım kaptanımız Edin Dzeko olmak üzere takım kaptanlarımız Dušan Tadić, Mert Hakan Yandaş ve futbolcularımız kendisine 200. maçı sembolize eden 200 yazılı Ferdi Kadıoğlu forması hediye ettiler. Bizler de başarılı futbolcumuza Fenerbahçe kariyerinde ve hayatında daha büyük başarılar diliyoruz. Değerli izleyenler, hakeme tekrar dönecek olursak biliyorsunuz az önce belirttik. İngiltere Futbol Federasyonu'ndan Robert Jones karşılaşma yönetecek. Karşılaşmanın yardımcı hakemleri de Neil Davis ve Wade Smith olacak. Biz önceki karşılaşmada stadyumun yetersizliği sebebiyle, yani Thun Arena'da oynadığımız karşılaşma biliyorsunuz hem sentetik zemindi hem de birçok açıdan yetersizdi. Bu sebeple VAR, yani video asistan hakem yoktu. Bu karşılaşmada olacak. Video asistan hakem de yine İngiltere Futbol Federasyonu'ndan Jared Gillett olacak. UEFA hakemleri de geçtiğimiz günlerde açıklamıştı. Değerli izleyenler, yeni transferlerimiz de biliyorsunuz kadroya dahil oldu. Yusuf En-Nesyri ve Maxi de önceki hafta çalışmalarında yer almıştı. O da çalışmalarını sürdürürken şunu hemen aktaralım. Sakatlığı sebebiyle tedbir amaçlı Lugano ile oynadığımız ilk karşılaşmada Maxi geniş kadroya dahil edilmemişti. Ancak UEFA listesinde vardı. Yani bu karşılaşmada geniş kadroda yer alabilir. Herhangi bir problem gözükmüyor Maxi adına. Ancak En-Nesyri yarın oynayacağımız geniş kadroda yer alamaz. Biliyorsunuz transferi Lugano ile oynadığımız maçtan sonra gerçekleşmiş ve listede bu sebeple yer alamamıştı.
Bir sonraki turda yeni transferimiz Yusuf En Nesri de listede yer alabilir. Sadece bu karşılaşmada yer alamayacak. Biliyorsunuz İsviçre ekibi Lugano aynı zamanda İsviçre Süper Ligi'ne de başlamıştı. Bizle oynadığı karşılaşmadan sonra deplasmanda Basel'e konuk olmuş ve 2-1 mağlup etmişlerdi. Şu ana kadar bizim maçımızda olmak üzere toplamda 3 resmi maça çıktılar. Sadece bize karşı mağlubiyet aldılar. Daha sonrasında yarın oynayacağımız karşılaşma sonrasında onlar da evinde 3. hafta müsabakasında Servette ile oynayacaklar. İsviçre ekiplerinden. Değerli izleyenler, elbette 9-12 Ağustos tarihleri arasında Süper Lig'de başlıyor. Bizim de ilk hafta müsabakaları, yani birinci hafta ve ikinci hafta müsabakaları da belirlendi tarih olarak. 10 Ağustos Cumartesi günü mabedimizde, yani Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Spor Kompleksinde Adana Demirspor'u 10 Ağustos Cumartesi günü saat 21.45'te konuk edeceğiz. Daha sonrasında da Süper Lig'de ikinci hafta müsabakasında İzmir ekibi Göztepe ile 17 Ağustos Cumartesi günü saat 21.45'te Gürsel Aksel Stadyumunda deplasmanda İzmir ekibine konuk olacağız. Evet, ısınma bölümünün ardından rondo, yani 5'e 2 top kapma çalışmaları olacak. Daha sonrasında dar alan çalışmaları, taktiksel çalışmalar gibi birçok programlar uygulanacak karşılaşma öncesi. Şu anda teknik heyetimizin ve teknik direktörümüz Sayın Jose Mourinho'nun yönetiminde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugün son antrenmanımız. Antrenman sonrasında futbolcularımız karşılaşmanın kampına girecekler. Can Bartu tesislerinde.
Şu anda Can Bartu tesislerinde hava sıcaklığı 28 santigrat derece. Açık bir havada son antrenmanımızı yapıyoruz. Lugano'yu elememiz halinde biliyorsunuz 22 Temmuz'da Pazartesi günü İsviçre'de düzenlenen UEFA Şampiyonlar Ligi kura çekimi de yapılmıştı. O kura çekimi sonucunda da 3. ön eleme turuna çıkmamız halinde Fransa ekiplerinden Lille'le karşılaşacağız. 6-7 Ağustos ve 13 Ağustos tarihleri arasında iki maç oynanacak. Lille'in stadyumu olimpik oyunlar sebebiyle şu anda karşılaşma için kullanılamıyor. Lille ev sahipliğini Enoa stadında Valenciennes ekibinin oynadığı stadyumda karşılaşmasını oynayacak. Ama öncelikle Lugano'yu elbette elememiz gerekiyor. Lugano'yu elememiz halinde 3. ön eleme turunda rakibimiz Lille olacak. Onu belirtelim sadece. Adım adım yolumuzda ilerleyeceğiz. Evet, topla çalışmaya geçildi. Az önce belirttiğim gibi rondo, yani 5'e 2 top kapma çalışması yapılacak. Tabii bu rondo çalışmasının içerisinde belirli unsurlar yerleştirilebiliyor. Belirli kurallar koyulabiliyor. Hocamız istediği bazı noktaları aktardıktan sonra bu çalışmamız da başlayacak. Futbolcularımızın motivasyonu, keyfi gayet yerinde, onu hatırlatalım. Özellikle altını çizelim. Şu anda teknik direktörümüz Sayın Jose Mourinho yönetiminde güzel bir atmosferde, iyi bir moralle çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Evet, topla çalışmalar başlarken bizler de kameraman arkadaşım Yılmaz Kumcu ile birlikte sizlerle antrenmanı paylaşıyoruz. Tekrar hatırlatalım, saat 20'de Lugano karşılaşması öncesi teknik direktörümüz Sayın Jose Mourinho ve bir futbolcumuz basın toplantısını düzenleyecek ve basın mensuplarının sorularını yanıtlayacak. Her Avrupa müsabakasının karşılaşmasında olduğu gibi. Evet, tempo giderek yükselirken rondo çalışmasının sonrasında da dar alan çalışmasına geçilecek. Değerli izleyenler, tekrar hatırlatalım. İkinci ön eleme maçı oynanmadan önce UEFA listeleri, oyuncu listeleri teslim edilmişti ve bu sırada Maxi listede yer alıyordu. Sakatlığı sebebiyle sadece geniş kadroda deplasmanda oynadığımız karşılaşmada yer almamıştı. Ancak bu karşılaşmada yer alabilir. Yani listede yer alıyor. Herhangi bir aksiyon, yani bir liste değişikliği olmasına gerek yok ki rövanş karşılaşmasında liste yenilenemiyor. Sadece her turun ilk maçından 24 saat öncesine kadar listeyi belli kriterlerde değiştirebiliyorsunuz. Bu anlamda da Maxi şu an listede, onu belirtelim. Yani hocamız Jose Mourinho şans vermesi halinde 11'de veya 90 dakika içerisinde süre alabilir. Bu tamamen hocamızın ve teknik heyetimizin planları doğrultusunda yapacağı hamlelerden bir tanesi.
Yavaş yavaş sezon öncesi, yani Süper Lig sezonu öncesi yükleme dönemimiz bizim için sona erdi. Karşılaşma içerisinde artık yavaş yavaş maçlar oynanırken tempo yükselecek, ritim yükselecek. Artık o tabir ettiğimiz kas ağrılarının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yükleme dönemi sebebiyle hazırlık karşılaşmaları içerisinde biliyorsunuz tempo biraz düşüyordu. Maç içerisinde 10 dakika o tempoyu yükseltebiliyorduk. Ancak o sezon artık tamamlandı artık. Topla çalışmalar dönemi, artık taktiksel çalışmalar dönemi. Bu anlamda da bizleri güzel bir sezon bekliyor. Sağlıklı olmasını tabii temenni edelim futbolcularımızın. Sağlıklı bir şekilde sakatlıksız sezonu en tepede bitirmek dileğiyle. Evet, hocamız da 3 gruba ayrılan futbolcularımızın arasında ilerliyor. Antrenmanı takip ederken aynı zamanda programları düzenlemek için saha içerisinde şu anda. Değerli izleyenler, Fenerbahçe Futbol A takımımız tekrar hatırlatalım. Yarın saat 20'de Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Spor Kompleksi'nde UEFA Şampiyonlar Ligi 2. ön eleme rövanş maçında İsviçre ekibi Lugano'yu konuk edecek. Son antrenmanımızı şu an itibariyle sürdürüyoruz ve yaklaşık bir saat içinde sonlandıracağız. Değerli izleyenler, son antrenmanlarımızdan yayınımızı sizlerle paylaştık. Aynı zamanda kameraman arkadaşım Yılmaz Kumcu ile birlikte son gelişmeleri ve notlarımızı sizlerle paylaşmayı ihmal etmedik diyelim ve yayınımızı şimdilik burada noktalayalım. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın efendim.